Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir gün boyunca erkek videosu çekiyorum ve sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar ilk öncelikle yoruldum. Şu çekiliş yeni çekiliş. Görüyorsunuz. Bu çekiliş yeni çekiliş arkadaşlar. Ama arkadaşlarımız yanlış anlamış. Bu çekilişi açıkladım zannetmiş. O çekilişi açıklamadım. Bu çekiliş daha açıklanmadı ve bir süre açıklanmayacak. Yani uzun bir süre demeyeyim de 10-11 gün falan. Bu çekilişi açıkladım. Kazanan arkadaşımızın da yarının hesabını vereceğim. Burada 180 olmamıza son bir kişi kaldı. Çok teşekkür ederim. Şimdi ilk baş dükkana girelim. Evet, başlayalım. Bu arada arkadaşlar Perşembe Cuma günleri okula gideceğim ve saatler acayip değişti. Biliyorsunuz ben normalde çok erken video atıyordum. Ama maalesef artık çok erken atamayacağım. Ama siz bilirsiniz. Okula telefon götüremeyeceğim için ya 8.30 ya 8.30'da bir dakika. Şimdi 8.30'da ben okula gideceğim. Bu arada bir yandan kombini hazırlıyorum. 8.30'da ben okula gideceğim. Yani arkadaşlar 7-8 arası video atacağım sabah ya da öğlen atacağım. Sizin kararınız, sabah mı atayım öğlen mi atayım? Şimdi kombinimizi yapalım. Şunu alacağım ya, bu güzelmiş. Güzel güzel. Bakalım. Şöyle güzel bir şey olsun, havalı böyle. Ben erkek kombini yapmayı fazla sevmem. Bakın çok havalı değil mi ama? Bundan havalı kombin bulamazsınız arkadaşlar. <laughs> Sonra bu zaten bir öncekinde almıştık. Gerek yok o yüzden. Aynı kombini giymek istemedim. Neyse ben kombini yapıp geleyim. Arkadaşlar kombinimi yaptım. Çok tatlı bir erkek oldum maşallah. Acayip tatlı değil mi ama? Şurada aksesuarlarda böyle karpuz falan var. Böyle yanağına yapıştırılan, ondan arayacağım şimdi. Evet, tabii ki de bulamadığım için bu kadar bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi yani kombini bitiriyoruz. Alıyorum. Bunlar.
Hepsi sınav yaptım ve üstüme giyelim hemen. Zaten direkt giyiyor. Bu arada 16 level oldum. Fotoğrafını göstereceğim hatta şimdi size. Çok saçma şeyler vardı. Niye giymedi ya? Heh. Evet, şimdi nereye gidelim? VIP kulüp. Ben videonun başına arkadaşlar fotoğrafı koyarım. Zaten görürsünüz. Selam. Kimse yok ki. Neden kimse yok? Videodayım. İstek atıyorum kendilerine. Bakalım biri gelecek mi? Bu arkadaşımız yeni bir almış şu. Öndeki. İmza verelim bari. Videodayım yazalım. Hareket etti. Niye kimse cevap yazmıyor? Arkadaşlar devam ediyoruz. Sahile girdim. Rüyanda beni gör. Kızın mesajına cevap veremedim. Acayip kastı. Ona bakacağız şimdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burayı da videodayım yazalım. Videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.